Merhabalar. Ee, çiçeklerin dünyasındaki bu büyülü, nefes kesici, eşsiz güzellikteki yolculuğumuza ismini Anadolu'dan alan yine benzersiz bir çiçekle devam ediyoruz. Anatolika, Anadolu orkidesi veya salep orkidesi, yumrularından salep yapılan eşsiz bir çiçek. Burada çok ilginç bir şeye de dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu dağdan toplanmış e, yabani bir orkide e, ve bu da aynı bitkinin bir evin bahçesinde e, yetişmiş hali. E, aradaki fark çok belirgin bence. Yani aynı çiçek, bir tanesi dağda özgün haliyle, bir tanesi bir evin bahçesinde yetişmiş. Şimdi e, çiçeklerimizi e, kendi doğasında yetiştirmenin ne kadar önemli olduğunun da aslında bir kanıtı gibi. Yani şehre inince tabiri caizse boyu uzamış ama rengi değişmiş, formatı değişmiş, muhtemelen içeriği de değişti. Büyük bir ihtimalle çiçeklerimizi kendi doğasında yaşatmak çok önemli. Ama tabii kültüre edilmeleri de bazen gerekli olabiliyor. Sadece farkın görülmesi açısından bu iki demet çok ilginç geliyor bana. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Anatolika'yı kırlarda da görürseniz kendisinin ne kadar eşsiz bir çiçek olduğunu fark edin.